Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, bakıma ihtiyacı olan engelli vatandaşlar ve aileleri için toplam dokuz yüz altmış üç milyon yüz yetmiş iki bin T L, evde bakım yardımı, ödemelerini hesaplara yatırıyoruz, açıklaması yaptı. Bakan Yanık, yaptığı yazılı açıklamada, bakıma ihtiyacı olan engelli bireylerin aileleri yanında desteklenmelerinin öncelikli hedeflerden biri olduğunu, evde bakım yardımı kapsamında hak sahibi başına aylık bin yedi yüz doksan yedi lira doksan yedi kuruş ödeme yapıldığını hatırlattı. Vizyonumuz aile odaklı sosyal hizmet, engelli vatandaşlara yönelik politikaları aile odaklı sosyal hizmet vizyonu doğrultusunda gerçekleştirdiklerini belirten Bakan Yanık, yaşamlarını kendi başlarına sürdüremeyen, ailesi yanında bakımı mümkün olmayan engelli vatandaşlarımıza kuruluşlarda bakım hizmeti sunuyoruz. Aileleri yanında kalan engellilere ise gündüz bakım hizmeti, evde bakım yardımı gibi hizmet modelleriyle destek oluyoruz. Evde bakım yardımı ile bakıma ihtiyaç duyan ağır engelli yakını olan ve bakımını üstlendiği için çalışamayan vatandaşlarımızı da destekliyoruz, dedi. beş yüz otuz bin vatandaşa, evde bakım yardımı, bakıma muhtaç engelli yakınının bakımını üstlenen beş yüz otuz bin vatandaşa, evde bakım yardımı yapıldığını belirten Yanık, bakıma ihtiyacı olan engelli vatandaşlar ve aileleri için toplam dokuz yüz altmış üç milyon yüz yetmiş iki bin T L, evde bakım yardımı ödemelerini hesaplara yatırıyoruz. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, ifadesini kullandı.